Adamcağızın birisi demiş ki, ya demiş efendim eskiden ne cömert insanlar vardı. Ne kadar kerem sahibi insanlar vardı. Fakiri, fukarayı, muhtacı gözetirlerdi. Ne güzeldi. Ah zamanımız şöyle böyle. Bunun üzerine o gönül sultanı şöyle demiş. O hali özlüyor musun? Evet. Arzuluyor musun? Evet. O halde etrafında çok muhtaç insan var. Onlar gibi davranmana engel olan ne? Yani başkalarından kerem beklemek yerine kerem sahibi olup sen onu yaşatsana madem. En güzeli de bu değil mi? Karanlıktan şikayet etmek değil mesele, bir mum yakmak. Hazreti Mevlana buyuruyor ki bir mumdan diğer mumu yakarsan önceki mum ışığından bir şey kaybetmez. Işığın, nurun, feyzin, manevi kemalatın böyle bir özelliği var. Dağıtılmakla azalmaz. İlim, bilgi, marifet dağılmakla azalmaz. Bilakis çoğalır, bereketi artar. İmtihanın şekli de farklı, sonuçları da farklı. Adam var, fakirlik sebebiyle Allah göstermesin sabredemeyip isyana düşebilir. Adam var, zenginlik sebebiyle azıp isyana düşebilir. Adam var, sağlığı sebebiyle hata eder, isyana düşer, Allah göstermesin cehennemlik olur. Adam var, hastalığı sebebiyle isyan eder, yine cehennemlik olur. Allah'tan hayırlısını istemek lazım ve gelene sabretmek <clears throat> lazım. Bilmeli ki bize en layık olan onun verdiğidir. Cihanın nimetinden kendi abu danemiz yeydir. Elin kâşhanesinden kuşe-i viranemiz yeydir. Yani sultanın sofrası onun olsun. Ben onda gözüm yok. Yani benim fakirhanedeki kuru ekmek ondan lezzetli. Neden? Minnet yok. Minnet yok. Rahmetli dedem okuma yazması yoktu ama bana şöyle derdi. Fakirin ekmeği tatlı olur oğlum. Neden? Minnetsizdir gönülden. Az veren candan, çok veren maldan. Evinde misafir eksik olmazdı da rahmetli dedemin zaten hayatı bunu tasdik ettiği için söz bende kalıyor. Bu geleneğin bir dersini almış insanlar bunlar işte. Ders şu: gelen misafir için endişe etme, rızık Allah'tan, 10 kısmetle gelir, birini yer dokuzunu bırakır. O rahat, misafir geldi diye telaş etmiyor ve hakikaten de hiç sıkıntı çekmeden 70'e yakın yıllık ömrünü tamamlayıp gitti.